Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz başkanım.
Sen kaptan ne haber?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi, ne var ne yok?
İyi Allah'a şükür başkanım.
Biraz
Hazırlıklarımızı yaptık.
Ne zaman
Evet.
Marmara'da balık saklayacak bir yer var. Marmara göç geliyor geçiyor, geliyor geçiyor.
Palamut balığı Karadeniz'de doğar. Kasım ayı geldi mi Karadeniz'den boşalır gider. Gider yani. Vallahi bu sene herhalde hep Karadeniz'de oluruz gibi geliyor bana. <laughs> Bu sene öyle gözüküyor. Bu sene artık.
Orada da orada da herkes öyle. Buradan Tekirdağ geldi, sonra burada yerleşti. Nasıl? Değerli arkadaşlar, bu akşam itibariyle av yasağımız bitiyor, yeni av sezonumuz başlıyor. Biz Cenab-ı Allah balıkçı esnafımıza, Silivri'deki balıkçı esnafımıza hayırlı, bol, bereketli kazançlar nasip eder. Kazasız belasız bir av sezonu nasip eder diyoruz. ViraBismillah diyoruz. Hadi ViraBismillah. Hadi bol bereketli hayırlı kazançlar olsun. Kaza bela vermeden.
Hadi rastgele.
Rastgele.
Allah razı olsun başkanım.